Millete hakaret ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu hiç sevmiyorum. Her gün a, habere çıkıyor. Bay Kemal, Bay Kemal. Adama kadın diyor. Bay Kemal ne demek? Herkes bunu anlıyor. Millet cahildir.
Nasıl yönetiliyoruz? Hani yönetim biçimleri var ya, monarşi, oligarşi, teokrasi, cumhuriyet diye biliyorsunuz herhalde. Mesela bence cumhuriyet diyorlar da cumhuriyet diye ama bence cumhuriyet olarak yönetilmiyor. Monarşi olarak yönetiliyoruz.
Ya ya ben ne emekli maaşı alıyorum?
Emekli maaş alıyorsun sen. Ne alıyorsun?
La bir kuruş alanı namussuzdur ya.
Bırak şimdi ya.
Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Sultanbeyli halkına TÜİK verileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? TÜİK verilerini gerçekçi buluyor musunuz? Vatandaşın gerçekten hissettiği enflasyon oranı yüzde kaç? Bunları sorduk. Detaylar videomuzda. İyi seyirler. TÜİK verileriyle ilgili ne düşünüyorsun?
TÜİK verileriyle ilgili hiç gerçekçi bulmuyorum, hiç gerçekçi düşünmüyorum. Gerçekler ortada ve net. Sıra buradan başlıyor, ta ortaya kadar gidiyor.
Ya konuşmaya gerek var mı? Görüyorsun zaten. Yani mazot bugün aldım yirmi altı milyon. Konuşmaya gerek var mı? Seçimlerde herkes ona göre davransın artık. Teşekkür ediyorum.
Peki vatandaşın hissettiği enflasyon oranının yüzde kaç sizce?
Ya enflasyon üzerine konuşmaya gerek yok yani. Millet perişan.
Çok basit. Mesela biz ihracat yapmıyoruz. Hep ithalat, ithalat, ithalat. Mesela ayçiçek yağının yüzde seksenini falan Rusya'dan, yüzde onunu Ukrayna'dan alıyoruz. Mesela ihracat yapmıyoruz. Maskemi bir dakika indireyim. Bir de mesela nasıl yönetiliyoruz? Hani yönetim biçimleri var ya, monarşi, oligarşi, teokrasi, cumhuriyet diye biliyorsunuz herhalde. Mesela bence cumhuriyet diyorlar da cumhuriyet diye ama bence cumhuriyet olarak yönetilmiyor. Monarşi olarak yönetiliyoruz. Ben bir çocuk olarak bu ekonomi, yani bu ekonomiyi düşünüyorsam ekonomi diye bir şey kalmamış.
TÜİK verileri, yayınlanan enflasyon oranı.
TÜİK verileri. E, hiçbir gerçek değil ki.
Sence ne kadar olmalı?
E, mesela enflasyon şu an kaç? yüzde yetmiş dokuz mu? yüzde yetmiş beş mi?
Evet, o civarlarda.
O civarlarda değil işte. yüzde seksen beş veya yüzde doksan.
Yayınladıkları veri o.
Tamam, yayınladıkları veriyor ama aslında olan veri o değil yani. Millet eve gittiğinde cebinde para olmadan gidiyor. Bakkala gittiğinde evine beş ekmek alıyorsa artık bir tane ekmek alarak gidiyor. Ekmeğin tanesi ne kadar? üç buçuk veya dört lira. Şu an yirmi liraya dört tane veya beş tane ekmek zar zor oluyor. Mazotun litresi ne kadar? Ee, yirmi altı lira mı neydi? Tekrar zam geldi yirmi yedi lira. Bu millet ne yapacak? Aç karnını doyurmaya çalışacak. Kirasını ödeyemeyecek, elektriğini ödeyemeyecek, suyunu ödeyemeyecek. Zamanla aile içinde çatışmalara başlayacak. Ne olacak? Mesela karı kocayla tartışacak. Evde para olmadığı için, çocuklarını doyuramadığı için, çocuklarına bir şey alamadığı için, eşini gezdiremediği için. E abi yuva dağılıyor. Bu iktidar yirmi yıldır burada. Yani iktidar yirmi yıldır bu ülkede. Bu ülkeyi onlar yönetiyor. yirmi yıldan da fazla oldu hatta. Ne yaptılar abi?
Aldılar, aldılar, verdiler kaşıkla. Aldılar kepçeyle, verdiler çay kaşığıyla. Bu sefer kepçeyle gene almaya başladılar, vermemeye başladılar.
Peki vatandaşın hissettiği enflasyon oranı ne kadar?
yüzde doksan rahat var. yüzde doksan veya yüzde doksan beş. Çok rahat var yani. Çünkü kimse hiçbir şeyi karşılayamıyor. Benim bir tane çocuğum var, bak benim çocuğum üç buçuk yaşında. İki işten birden çalışıyorum. Sabah tekstil, akşam da ayakkabı satıyorum ben işportacı olarak. Ayda en fazla on beş bin lira falan getiriyorum eve. Ama getirdiğim paradan bir lira kalmıyor. Çünkü genel olarak hep su, kira, işte elektrik, su, fatura borçlarına giriyor, telefon borcu. Eve ekmek alıyorum normalde evde, yani biz beş tane ekmek alıyoruz. iki gün boyunca yetiyor o ekmek. O beş tane ekmeği ben şu an yirmi beş otuz liraya alıyorum yani, hesabını yap. Bu millete şimdi enflasyon açıklıyorlar, işte biz indireceğiz. Abi zamanında da siz indireceğinizi söylediniz. İnsanlara hissettirmediniz. Ama şu an insanlar öyle bir hissediyor ki hiçbir şeye gücü yetmiyor. Çay olmuş seksen lira. Çay seksen lira olur mu ya? Bildiğimiz bir kilo şeker yüz lira. yüz liraya şeker alıyorsa bu şeker pancar fabrikaları niye var? Yani niye üretilmiyor?
Bu konuda ne yapabiliriz?
Abi bu konuda ne yapabiliriz? Atatürk'ün geçmişte yaptığı gibi fabrikalarımızı tekrar açıp kurabiliriz. Fabrikalarımızı tekrar çalıştırabiliriz. Ülke kendi kendine yeterse ülke dışarıya da yeter. Ülke şu an kendine yetmiyor, dışarıya nasıl yetecek? Canını yiyeyim ya.
Teşekkürler.
Milletin, milletin kendine faydası yok şu an. Kur'an çarpsın. Adamın eşine faydası yok. Çocuğuna faydası yok. Kazanıp da veremiyor yani. E haliyle bu millet kazanıp kendi ailesine veremiyorken devlete nasıl verecek? Bırak onu, devlet daha bu millete yetemiyorken bu millet ne yapacak? Niye vergi ödüyorlar? E niye çalışıp buraya veriyorlar? E boş yere. Bizim kendi devletimiz bizden çok başkalarına bakabiliyorsa, bizi mülteci yerine koyup da mültecileri daha çok koruyabiliyorsa, ülkede bu kadar istismar ve cinsel konu oldukça, haram yendikçe bu milletten hiçbir şey olmaz. Bırak bu milleti, bu devletten de hiçbir şey olmaz. Çünkü ortada var olanı da yok ettiniz. Atatürk'ün zaten yirmi yılda kurduğunu yirmi yıldır bitiremiyorsunuz da. Ama çıkıp orada kürsülerde konuşuyorlar. Biz bunu yaptık. Siz hiçbir şey yapmadınız. Her şeyi Atatürk yaptı, siz üstüne kondunuz sadece. Yetmedi. Adamın yaptığı şeyleri de sattınız sattınız bitiremediniz yani. Olay bundan ibaret. Bak adam aç bekliyor orada. <laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
Hayırlı günler.
Merhaba abi.
TÜİK verileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kardeşim biz e, piyasa belli, şey belli, o kendi kendine konuşuyorlar işte. Her şey belli. Daha ne, ne konuşacağız?
Yani gerçekçi bulmuyorsunuz.
Bilmiyorum abi. Ben ben İzmir'de yaşıyorum, burada yaşamıyorum. Buraya düğün var, düğüne geldim. Ben İzmir'de yaşıyorum. Yalan, belli, her şeye ulaşıyor mu? Mazot olmuş yirmi altı liraya, ayıp ya. Böyle bir şey var mı ya?
Yani neymiş, Rusya'da savaş varmış, şeyde savaş varmış. Git oranın enflasyona bak, bir de oranın bizim enflasyona bak ya. Burada savaş mı var, şey mi var?
Peki neden böyle?
Neden böyle abi ya? Sağa gönderirler paraları, sola gönderirler. Niye böyle? Şimdi bak, ben sana bir şey söyleyeyim. Eskiden Ecevit'in zamanında adam tam kriz yaşandı. Bir yeri satmadı, bir yeri etmedi. Şimdi satılacak yerde kalmadı. Ne oluyor? Ona zam, buna zam, ona zam, buna zam. Ayıptır ya. Böyle bir vatandaşlık olur mu ya? Yemin ediyorum yani, bilmiyorum yani ya. Bugün İzmir'le İstanbul'un arası üç yüz liraya olur mu ya? Neyi var üç yüz liraya? Bu Erz- Kars'a gidiyorum, Ardahan'a gidiyorum beş yüz lira, buraya üç yüz liraya. Böyle bir şey var mı ya? Niye? Yol parası, tünel yapmış. Tüneli bana mı yapmış? Zenginlere yapmışsın kardeşim. Zenginin arabası gidiyor geliyor orada. Hangi fakirin arabası gidiyor geliyor? Ha, o, o köprüden geçebiliyor mu? üç yüz elli milyon lira. E, ya şey ödüyor, ne yapacaksın? Mecbur. El
Gerçekçi buluyor musunuz yayınladıkları enflasyon oranını?
Asla.
Peki size nasıl yansıyor bu?
Ya muhakkak evim kira mesela, dört tane çocuğum var. Geçim zor. Eşim e, yevmiyeli çalışıyor. Sigorta yok. Ben M S hastasıyım, rahatsızım ayrıca. Yani hiçbir şekilde teşekkür ediyorum. Hiçbir şekilde cazip gelmiyor bana. Sadece konuşuyorlar işte.
Yani gerçekçi bulmuyorsunuz.
Hayır, asla.
TÜİK verileri hakkında doğru olmadığını düşünüyorum. Enflasyonun daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Sonuç itibariyle TÜİK de hükümete bağlıdır. Hükümetin korkusunda doğru verileri vermiyor.
Peki neden doğru verileri vermiyor?
Bu ülkede öyle bir cumhurbaşkanı var ki ekonomik kriz var diyen cezaevindedir. Onun gibi düşünmeyen herkes cezaevindedir. Onun için e, yani çok da fazla ne Türkiye'de bir basın özgürlüğü vardır ne de herkes doğru olan bir şey söylüyor.
Peki aklınızdaki enflasyon oranı ne kadar?
Bence yüzde yüzün üzerindendir.
yüzde yüz.
Ne, ne gerçekçi? Gerçekçi bir şey var mı? Sen görmüyor musun? Cebinde kaç kuruş para var? Git bir yemek ye doksan lira. Boş ver. Bunları bırak. Bunları yapmayın, günaha girer. Yani küllü günaha girer.
Neden günaha giriyoruz?
Giriyorsunuz abi, adamın cebinde para yok. Bunu gör, ne göreceğim ben ya? Bir tabak yemek yiyorsun yüz lira.
Yani gerçekçi yani. iki nokta doksan beş değil mi? Bu yani iki nokta yani.
Gerçekçi buluyor musunuz? Teşekkürler.
Vallahi ben şimdi şu an hiçbir şey diyemem.
Neden?
Hiçbir şey diyemem. Onu herkesin kendi kararı. Ben bir şey diyemem.
Gerçekçi buluyor musunuz peki? Siz ne düşünüyorsunuz? Herkese sormuyorum, size soruyorum.
Herkesin kendi görüşü, kendi kararı. Ben bir şey diyemem. Bak, yiğit öldür hakkını inkar etme. Tayyip Erdoğan çok bir şeyler yaptı. Yapmadı değil. Ama şimdi millet perişan.
Bak, Tayyip Erdoğan kötü insan değildir.
Tayyip Erdoğan'ı sormuyorum. Verilerle ilgili soruyorum.
Onu onu bilmem. Onu millet kararı millet verir. Ben
Tamamdır. Teşekkür
Ya hiç güzel düşünmüyorum. Ne düşünüyorum? Bir düşüncem yok. Memnun değilim. Hiç iyi değilim. He, he. Baksana battık. Bir düğün yaptım beş yüz milyar. E ne oldu? Buraya kadar borç. Ne düşünelim? Hiçbir şey düşündüğümüz yok.
TÜİK'in yayınladığı son verilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Enflasyonla ilgili.
Vallahi yalan haberler. Yani ülke berbat durumda. Yani dört bin iki yüz asgari ücret de işe artsın dediler ama iki ay, bir, bir ay geçmeden tuzla buz oldu. Yani
Türk millet bütün hepsi burada aç karnına dolaşıyorsun.
millet yani bunun bir an önce düzeltilmesi lazım yani.
Suriyeliler hepsi fabrikada çalışıyor. Bu ne iş? Öyle değil mi baba?
Ka-
Sizce insanların hissettiği enflasyon oranı yüzde kaç?
Valla şu an aldığımız para eriyor yani. Enflasyon yüzde iki yüzlere, üç yüzlere dayanmış. Yani o rakamlarla oynuyorlar esasen.
Yayınladıkları rakamları gerçekçi bulmuyorsunuz.
Ya rakamlar gerçekçi değil ki.
Teşekkürler.
Ya ben altmış yaşındayım, iş bulamıyorum. Suriyeli dün gelmiş, herkes fabrikalara işe giriyor, çalışıyorlar. Elimize geçmiyor ki.
Sokakta dolaşıyor.
Elimize geçmiyor iş.
Sen diyorsun ben altmış yaşından da iş bulamıyorum.
He, bulamıyorum.
İşler çok.
Nerede?
Farukalar arıyorlar, işi bulamıyorlar.
Ya, ya kendi kendine konuşuyor.
Vallahi billahi siz çalışamıyorsunuz. Sen çalış, siz çalışamıyorsunuz.
Ya kendi kendine nerede var ya sen kendi hep Suriyeli Afganlar çalışıyor ya.
Hakikaten diyorum bu. Suriyelileri mana ediyorlar. Türkiye devleti yıkmaya kalkıyorlar ki.
Eşe böyle adamlar değil.
Vallahi şimdi Farukalar bak git gazeteden, git gazeteyi oku. Ne kadar ilan veriyorlar işi için. Ama biz gidemiyoruz. Ya biz gidemiyoruz.
Vallahi haklısın dayıcığım. Ne de olsa beleş işçi varken biz de paralı işçi çalıştırıyoruz değil mi?
Vallahi. Ben
Hak. Ya haklısın dayı vallahi billahi ya. Yemin ediyorum ben ben de beleş, bak benim de dükkanım var tamam mı? Bak benim de dükkanım var. Bak ben de dükkan sahibiyim.
Senin kaç tane çocuğun var?
Bir saniye bak benim de dükkanım var.
Müsaade et, müsaade et. Kaç çocuğun var?
Benim de beleş işçim olsa ben de çalıştırırım.
Ya konumuz o değil. Şuraya TÜİK verileriyle ilgili ne düşünüyorsun?
Türk verileri mi?
TÜİK verileri.
TÜİK. Abi vallahi konuşmak istemiyorum. Yemin ediyorum. Konuşursam cidden işin içinde de.
Gerçekçi bulmuyor musun?
Ya ne gerçekçisi abi ya? Ya ne konuşacağım abi ya Allah aşkına?
İnsanların, insanların hissettiği enflasyon oranı yüzde kaç sizce?
yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur dayı ya. Bak net veriyorum yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Burada A K P gelmiş orada bayrak kurmuş ne yapıyor? Milleti topluyor böyle etrafına fotoğraf çektiriyor. Yok ya sen gençlerine bir dönüp bakar mısın? Benim bu kardeşim mesela benim sayemde geçiniyor. Elhamdülillah benim işim var gücüm var. Ama bu çocuk dün işinden atıldı. Yazık günah değil mi?
Sonra nedir kardeşim? Bizim gençlerimiz çalışmıyor, bizim gençlerimiz şey etmiyor. Gençlerine dönüp bir baksın. Herkes mahalle arasında uyuşturucu hap satıyor abi. Yazık günah değil mi ya? Hayırdır, ben isterim ki benim evladım da çalışsın. Benim evladım da güzel yerlere gelsin. Ama bakıyorum yok. Ben on altı yıl okul okudum. Bak on altı yıl. dört yıl üniversite okudum. Mobilya mühendisi bölümü, AutoCAD bölümü mühendisiyim ben. Anladın mı? Ama yok. Nedir? Devlet okuyan adamı okutmuyor. Okumayacaksın kardeşim. Okumayacaksın ki devlet seni zorla okutsun. Ya ne hakkı dayıcım, ne hakkı? Benim şu an var ya bir sürü borcum var devlete ya. Hayırdır, yurtta bir ay kalmışım. Bir ayda on sekiz bin lira borç yatırmışlar bana. Hayırdır, ben ne yapmışım ki sen bana on sekiz bin lira borç yatırıyorsun?
Bazı burada isyan ediyor, bazı da orada AK Parti'de imza, reklam gösteri.
Ben de onu diyorum, ben de. Bak ben de onu dedim. Yapsınlar. Bu ülkeyi C H P de kurtarmaz.
Önce el teyze elini hareketini böyle yaptı. Mısırmak reklamı yaptı, milleti kandırdı. Sonra Diyarbakır'a gitti, Mesut Berzan'ı, İbrahim Tatlıses falan götürdü. Orada da Kürtleri kandırdı, darbeyi Kürtlere vurdu. Şimdi Kürtler de gitti, millet kandırdı. Sonra bu sefer gençlik kolları gençleri kandırıyor. Yaşlıları yine kandırıyor. AK Parti Türkiye'yi mahvetti, Kürtleri mahvetti, herkesi mahvetti. AK Parti Müslüman bir adam değil. Müslüman bir adam olsun millete hakaret ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu hiç sevmiyorum. Her gün a, habere çıkıyor. Bay Kemal, Bay Kemal. Adama kadın diyor. Bay Kemal ne demek? Herkes bunu anlıyor. Millet cahildir. Benim kızım da otizm, ben de kiracıyım. AK Parti'ye arkasına gitsin, imza versin. AK Parti tutuyor. AK Parti kim imzalı olsun, kim ona oy verse onu destekliyor. Kimse oy vermese ya terörist diyor, ya Kürt diyor, ya onu diyor. Hele ki Suriyelileri hayatına biz pazara gidiyor, biz bir şey almıyor. Suriyelileri çağırıyor, dolduruyor, götürüyor.
Şunu soracağım size. TÜİK verileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? TÜİK verileri. Yayınlanan enflasyon oranı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, enflasyon, enflasyon fakirlere enflasyon oldu. Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu. Kiracılar mahvoldu. Ben otizm çocuğumu şimdi, şimdi hiç, önce eğitime götürüyordum, şimdi eğitime götürmüyorum özel yerlere. Zor kendi asgari ücretiyle kendi idaremi ediyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Geliyordu, Bingöl'e kandırıyordu. Şimdi bizim Bingöl cahiller kendine geldi, bu sefer o için Suriye buna varılmış. Niye adam Suriyelileri göndermiyor? O için adamın ihtiyacı o ev var. Bir ara M H P'ye laf atıyordu. Şimdi tahterevalli üstünde oynuyor. M H P eline bıraksa denize düşür. O yüzden M H P Suriye elini tutmuş. Bir de gençleri, öğrenci gençleri kapıyor, gençlik kolları. Allah'ta bulsa o iş bu, bu dünyada Allah o da mutlu etmesin. Biz nasıl mutlu olmadı, o da olmadı. Babam ben oy bir sene köyde oy vardı. Ben kıştır gitmedim köye, oy kullanmadım. Babam bir hafta benimle konuşmadı diye AK Parti iyidir, Müslümandır. Orası neresi Müslüman? Her gün doğru konuş, haberlerde doğru konuşmayı yapıyor. AK Parti zihniyeti hepsi gavurdur, hepsi Ermenidir. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yayınlanan enflasyon, benim enflasyonum TÜİK yüzde yetmiş mi açıkladı veya altmış mı açıkladı? Benim yıllık enflasyonum yüzde iki yüz. Ben inanmıyorum.
Hissedilen enflasyon yüzde iki yüz.
Aynen. Ben misin?
Gün değil. Rahat değil.
İyi, iyi.
Olmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Altı.
Ne iş yaparsın böyle ya? Sen ne güzel giyinmişsin.
Balon satıyoruz.
He?
Balon satıyoruz. Verdim ya az önce sana. Ne yaptın balona?
Aa, ver. Anne nerede? Benim balonum yok.
Verdim ya sana az önce.
Gel seninle gidek bu ülkeden. Biz de gidek gel.
Haydi.
Amerika'ya, Almanya'ya doğru. Nasıl gidecek la? Para para lazım.
Kaçak.
Oraya da para lazım ya. Gidemeyiz, gidemeyiz. <laughs>